Ben müsaade istiyorum. Eğer bir emrin olursa haber ver baba.
Müsaade senin Karagül. Bir şeyi duyar görürsen haber et.
Eyvallah. Sen merak etme.
Demek hepsi bir olmuşlar, bizi bitirecekler ha? Baba bana sorarsan yaşatmayalım hiçbirini.
Baba istersen tek tek çökelim hepsine.
Yapacağız, yapacağız. Hepsini yapacağız. Ha siz bu gece ayrılmayın bir yere. Taş kafa hala hastanede değil mi?
Evet baba.
İyi. Söyle ayrılmasın bir yere. Sen de bu gece ayrılma Sema. Eğer eşya falan gerekiyorsa Sefer götürüp getirsin seni. Duydun mu beni?
Duydum baba. Duydum.
Ya ne oluyor, ne bu halin sizin?
Bir şey yok baba. Olanlara şaşkınız sadece.
İyi. Ya şimdi az müsaade edin bana.